Arabayı yaptık 3-4 ay.
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız? Güneş.
Sen güneş misin? Çamlıbel'deyiz. Sokak festivaliyle iç içeyiz. Özellikle kadınlarımıza pozitif ayrımcılık yaptık. Tüm alanlarda kadınlarımızın sergilediği ürünleri gördük. Rahatlıkla satış yapabiliyorlar ve insanlarımız, Mersin'de oturan insanlarımız Çamlıbel'e akın akın geliyor. Sokak festivalimiz 3 gün sürecek. İnşallah burada Çamlıbel'in hareketlenmesi noktasında güzel bir festival oluyor. Akdeniz Belediyesi olarak buradaki tüm esnafımıza ve Çamlıbel Derneği'ne destek oluyoruz. Yarın akşam da Buray'ın konseri var Cumhuriyet Meydanımızda. Tüm Mersinleri konsere bekliyorum. Sokak festivalimiz başta Çamlıbel olmak üzere Akdeniz'e, Mersin'e hayırlı olsun. Herkes inşallah güzel eğlenir ve kadınlarımız da güzel satışlar yapıp evlerine mutlu giderler.
Çamlıbel Sokak Festivali'nin bu yıl dördüncüsünü düzenliyoruz. Bir yıl pandemi arası verdik. O pandemiden sonraki üçüncü festivalimiz. Çamlıbel'in canlanması, sokağın eski şaşalı güzel günlerine gelmesi için yaptığımız bir organizasyon. Organizasyonumuzun içerisinde Akdeniz Belediyesi, MIP, Ticaret Odası ve Esnaf Sanatkarlar Odası'nın katkıları var. Ana sponsorumuz MIP ve Akdeniz Belediyesi. Festivalimizin çok iyi bir hale gelmesinde katkıları çok büyük. Festival alanımızda 40'ın üzerinde çadır var. Çadırlarımızı kadın girişimcilere tahsis ettik. Evde ürettikleri ürünleri sergilediler. Cuma akşamı, bu akşam bir konserimiz var. Cumartesi akşamı Buray konserimiz var. Buray konseriyle festivalimizi tamamlayacağız. Konser alanımızın içerisinde, festival alanımızın içerisinde konser alanları, çocuk oyun parkları, eğlence noktaları mevcut. Tüm Mersin'i festivalimize bekliyoruz. Katkılarından dolayı da tüm firmalara teşekkür ediyoruz.
Her şey yolunda. Hadi bakalım. Yarından itibaren daha güzel olacak. İyi akşamlar. Kolay gelsin bakalım. Sağ olun.
Size de kolay gelsin.
Neyse siz işi bitirdiniz ama bize kalmadı.
Artık eli kulağında.
Yenileri gelir.
Gönlüm yine 180 şarkılar söyle içinde boş ver. Giderek acı vermez bütün şeyler. Kayıtsız bir naz oluş başlar. Sıradan izler bırakır en çok. Söyler misin Mersin? Alkışlar Fethi Bey'e gelsin. Sağ olun.